La Liga'nın 6. haftasında Levante'ye konuk olan Real Madrid 3 puanı 4 ila 1'lik galibiyetle alırken milli futbolcu Arda Güler maça damga vurdu. İlk 11'de başlayan Arda, Vinicius'un attığı ilk golde Levante kilidini açan isim oldu. %90 pas isabet oranıyla oynayan Arda Güler, 4. golde Mbappé asist yaptı. Real Madrid, Arda Güler'in 90 dakika oynadığı maçı kazanarak La Liga'da 6'da 6 yaptı. 66. dakika, Arda Güler'den asist, Real Madrid'de Arda Güler Kylian Mbappe işbirliği golü getirdi. Arda'nın asisti Mbappe'nin golüyle fark 3'e çıktı, 1 ila 4. Gol, Real Madrid'in kazandığı penaltıyı Kylian Mbappe gole çevirdi, farkı yeniden 2'ye çıkardı, 1 ila 3. Fransız yıldız Panenka penaltısıyla bu sezon La Liga'daki 6. golünü attı, ikinci yarı başladı. Levante'de ikinci yarı başladı. İki takımda da değişiklik yok. İlk yarı sona erdi. Real Madrid ilk yarıyı 0 ila 2 önde tamamladı. Gol, Franco Mastantuono attı, Real Madrid farkı 2'ye çıkardı, 0 ila 2. Genç Arjantinli yeni takımında ilk golünü Levante deplasmanında attı. Asisti yapan isim bu kez ilk golün sahibi Vini Jr., şut yağmuru, karşılaşmanın ilk 20 dakikası golsüz eşitlikle geçildi ama Real Madrid 3'ü isabetli 9 şutla Levante kalesini yokladı. Milli Yıldız Arda Güler maçın başında golle burun buruna kaldı, Levante ise 4 kez rakip kaleyi yoklarken 2 kez net gol fırsatından yararlanamadı. Maç başladı, Estadi Ciutat de Valencia'da ilk düdük geldi, maça Levante başladı. Karşılaşmada iki takımın formalarında yazan futbolcu isimleri işaret diliyle yazılmış durumda. Levante NIN 11 I, Levante, Ryan, Dela, Elgezabal, Pampin, Olasagasti, Romero, Vencedor, Rey, Eyon, Toljan, C. Alvarez, Alınayacığın, Este es nuestro once initial para enfrentarnos al et Real Madrid, hashtag Levante Real Madrid pic. Twitter.com/9kvonchnin.Arda Güler ilk 11'de, Real Madrid, Courtois, Fran Garcia, Huijsen, Asensio, Carreras, Valverde, Ceballos, Arda Güler, Mastantuono, Vini Jr. Mbappe, Levante Real Madrid maçı ne zaman? 23 Eylül 2025 Salı günü Valencia'daki Estadi Ciutat de Valencia Stadyumunda oynanacak mücadele, Türkiye saati ile 22.
30'da başlayacak. Bu mücadele S Sport Plus ve S Sport üzerinden canlı ve şifreli olarak izlenebilir. Madrid'de eksikler, Alonso, Real Madrid'in Levante ile oynayacağı maçta Trent Alexander-Arnold, Ferland Mendy ve Antonio Rüdiger'den yoksun çıkacak. Sakatlanan 3 savunmacı Valencia'ya götürülmedi. Jude Bellingham ve Eduardo Camavinga geçen hafta sonu uzun zamandır beklenen dönüşlerini yaptılar. Endrick de takıma geri döndü. Dean Huijsen'in cezasının ardından Los Blancos'un ilk 11'ine geri dönmesi bekleniyor. Espanyol maçında sadece 29 dakika forma giyen Arda Güler de kadroda yer alabilir. Levante'de eksik yok, Levante'de herhangi bir sakatlık ya da cezalı bulunmuyor. Jon Ander Olasagasti'nin orta sahadaki yerini geri alması beklenirken, Roger Brugue yedek kulübesine çekilecek. Ander Olasagasti'nin orta sahadaki yerini geri alması beklenirken, Roger Brugue yedek kulübesine çekilecek. Olasagasti, lig liderine karşı etkileyici bir performans sergileyerek yeni teknik direktörüne kendini kanıtlamaya çalışacak. Levante'nin geri dönüşü, Levante ise 2021 ila 22 sezonundan sonra La Liga'ya geri döndü. Julian Calero'nun takımı sezona 3 mağlubiyet ve 1 beraberlikle başladıktan sonra, kadrosu eksik olan Girona karşısında ilk galibiyetini aldı. Levante 4 puanla La Liga'da 16. sırada, bir sonraki maç, Madrid derbisi, bir sonraki maçında Atletico Madrid'le, Madrid derbisine çıkacak olan Real Madrid, Levante deplasmanında da kazanarak, 6'da 6 YLA yoluna devam etmek istiyor. La Liga'da oynadığı ilk 5 maçı kazanan Madrid, Xabi Alonso yönetiminde geçen sezona oranla daha dengeli bir görüntü çiziyor. Madrid'de hedef 6'da 6. La Liga'nın 6. haftasında Levante sahasında Real Madrid'i ağırlıyor. Real Madrid zirve yarışında hata yapmak istemiyor ve deplasmandan 3 puanla dönmeyi hedefliyor. Levante ise güçlü rakibi karşısında sahasında sürpriz peşinde olacak.